Tüm bakanları bırak, müdürlükler de veya memurluklar, biz burada eleştirirken eleştirmiyoruz aslında.
Tarımla ilgili.
Biz diyoruz ki ya artık sahaya inilmesi lazım. Ya gıdada eğer ki kıtlık dönemi söylentiler başlıyor ise bunun söylentilerin önüne geçmek lazım. Projelendirmek lazım, planlı hale getirmek lazım.
Tabii, tabii, tabii.
O devlet dairelerinin içini, tamam hepsi lüks ama içini dolduran memurlarımız var. O memurların amacı gayesi, diyorum, tekrarlıyorum, sabah saat sekizde girip akşam beşte çıkmak değil ki. Asıl amaç o binanın içini doldurabilmek.
Tabii, o gün ne yaptılar tabii.
Ve şimdi Adıgüzeller Barajı'ndan bahsediyorsunuz veya diğer X bir barajdan bahsediyorsunuz. Nerede logar kapağı çalındı ise o logar kapağının çalınmasının sebebi, hikmeti, onu ayrı bir yere koyuyorum.
Emtia fiyatlarının çok yüksek olması, demir fiyatlarının <laughs> yükselmesi.
Onu ayrı bir tamam onu bir ayrı kenara koyuyorum.
Yani
Yeniden logar kapağı koydunuz ama eğer ki su israf oluyorsa, yola sağa sola gidiyorsa, tarım alanına değil de yola gidiyorsa onun da önüne geçecek yine sizlersiniz. Vatandaş değil.
geçmezlerse, bakın ben geçmezlerse suyun on beş gün, yirmi gün fazla yetmesi ya da suyun böyle tasarrufu kullanılması, yani e, çok büyük hesaplar bunlar. Varla yok arası gibi bir şeyler. Yani sizin çok önemli şeyler bunlar.
Tabii ama bak şimdi şöyle bir şey daha var. Ta, ben buradan e, belki de beni e, bu kullanıcılar e, tefe koyacaklar ama ben tekrarlayayım o zaman.
Çok
Kimse kimsenin hakkına girmesi e, girme zorunluluğu yok. Kaçak su kullananlar var. Yani bahçesini, bağını, orası, burasını, yani e, devletten vergi kaçıranla su kaçıran, devletten kaçak işlerle yapanla aynı kefeye koyuyorum abi. Yani birisi saat bağlattırıp eğer bahçesini, suyunu sabahtan akşama kadar kaçak kaçak kullanan da sabahtan akşama kadar kullanıyor. Çünkü öde, ödemiyor ya.
şimdi şöyle diyelim orada, biz e, ben onu işte gelişmiş ülkelerde yılda bir kere sayaçlara bakılıyor, okunuyor, bölünüyor, yıl ödüyorsunuz.
Abi sayaç yok ki. Ya sayaç yok.
Arada e, takibi zor. Türkiye dediler ki ya onu takip edemezsin. Neden? Ya işte adam su çalar ama her ay bakarsak onu yapamaz.
Ama çalmış ama.
Ve şimdi neden burada? Türkiye'de denetim yok. Türkiye'de işin ehlini, yani işi ehil, ehil, hayır ya, ya o kötü, kötü ya.
Ya denetim yok diye biz çalacak mıyız abi ya? Ya bu da, bu da ayrı bir bakış açısı ya. Şimdi ya devlet bakmıyor diye ben çalmak zorunda mıyım?
Tabii o dur.
Ya benim kapı komşum sayaç bağlattırmış, bahçeyi suluyor ve gelen sayacı okuyan şeyde aslında şeye bakmak lazım. Bu sayaç okuyucular var ya, onlar ya bakıyorsun şurada bir daire var.
Sadece şey yapmış olamaz. Mesela sucu gelmiştir, oradan dolaştırmak yerine ya şunu da şöyle getirivereyim demiştir. Belki şey dışında da götürmüştür. Sayacın dışından da bir boru götürmüştür.
Ha, şeye bakarsın abi, bu gökten, hayır hayır buna bakmak lazım.
Dolayısıyla senin,
Ya Benim.
senin Sen doğru söylüyorsun ama işte çözüm şu. Yani sizin çözüm yine denetimde kalıyor. Devlet burada devreye giriyor.
Ya denet, ben diyorum ki abi bak
Haklısın ya. Ne, yani denetlenmiyorsak çalınması mı?
su ya çalacağım.
Doğru söylüyorsun.
Abi ben şimdi burada denetlenmiyorum. O zaman kağıdı çalayım, telefonu çalayım, şunu çalayım.
Ama denetim. Ama denetim şart.
Olur mu lütfen ya?
Tabii. Ya zaten o olmasaydı bakın hiçbir muhasebe hesaplarına gerek yok. Herkes çalışır.
O ayrı bir şey bak.
Yani neticede neticede
Benim dediğim ayrı bir şey. Şimdi su, su sayacını okuyan okuyucu bu bahçeye girdiği zaman bak abi ya şu bahçeli eve girdiği zaman abi burada eğer su sayacını okudun, yandaki de bahçeli evse yani şey varsa e, bunun da sayacı olmalı lazım. Yani ezbere ya denetimden kastınız ne abi?
ya da şöyle diye ya da ya da şöyle <laughs> ya da şöyle diyelim. Orada bir hissetmen lazım.
Ya hissedeceksin abi.
Oradaki bahçe sulanıyor ya bu bu kadar su tüketmemeli diye kafanda ya neyse e,
Abi ben kaçak kaçak devletinden kaçıran herkese hakkımı helal etmem abi. Çünkü onun suyu bak su sıkıntısı olduğu zaman onun su, su sıkıntısını kendisi yaşamayacak. Genelle yaşayacak. Eğer kaçak yaptığı zaman gene aynısı. Bakın su sıkıntısı var diyorsunuz ya. Su depolarında da su sıkıntısı var. Çünkü artık onu e, şey de ayarlayamıyor. Belediyeler de ayarlayamıyor.
şimdi şöyle
yüzde on doluluk var diyor. Kaçak sular var ya. Kaçak su, kaçak sularla yüzde onun aşağısına iniyor.
çözümü şurada arayacağız. Tabii o haklısın. Biz çözümü şurada arayacağız devlet olarak. Elbette o tarafla o denetim kısmı, o devletin denetleme e, zorunluluğunu, sorumluluğu olan bir şey.
Nerede arayacağız? Ya tamam denetlenmeden de çalma ya abi.
Bizim, bizim aradığımız nokta şu: bir, suların doğru ara, kullanılması. Yani su israfının önüne geçilmesi.
Adam çalıyor ki.
Bu bir.
Doğrusu mu var? Sabah hortumu koyuyor.
Onun içinde su israfının içinde o da var.
Akşama kadar nasıl olacak bu?
O kontrol de var. Otokontrol sistemi de var. Bir, sulama yöntemlerini gözden geçireceksiniz. İki, tüm yapacağınız sitelerde şeyde her yerde bir kanun koyacaksınız. Yağmur sularının toplanması, tekrar kazanımı vesaire gibi.
Var o.
Ya bunları koyacaksınız. Bunları daha böyle net çizgilerle e, koyacaksınız.
Tamam var var. Abi bunlar var.
Ben çok görmüyorum. Vardır belki. Ya olmalı derdir ama yasal değil.
Bunlar var. Bunlar yasal yasal.
Peki, yani öyle mi? Mesela sitede tüm sular toplanıp bir depodan bir yerde tüketimi yapılıyor mu?
Yasal tabii. Hayır var. Var. Aynen var. Bak bunlar yasal var ama bak ben ben diyorum ki her şeyin bir çıkış yolunu bulmuşuz abi.
Biz, he. Ya insanoğlu bulur zaten.
Ya insanoğlu bulur mu abi?
İnsanoğlu böyle zaten yani dünyada <laughs> hep böyle.
Bak şimdi o zaman bizim burada konuşmamıza gerek yok insanoğlu bulursa.
İşte bak dünyada insanoğlu hep öyle. Burada neden e, bu yaptırımlar, yasalar, kurallar konuyor? Bu yüzden konuyor zaten.
Tamam bizim konuşmamıza gerek yok o zaman.
Yani insan, yok yok konuşacağız tabii ki bunları konuşacağız.
Yani yasal dayanağı var, insanoğlu yapar.
Abi hayır.
Ee, Allah katında haram olan şeyi insanoğlu yapar.
Onu demiyorum. Orada sorumlu sorumlu çalandan ziyade çaldıran sorumlu.
Abi çala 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 ne olacak bu çala çala? Ben ben buna katılmıyorum abi.
Ya ama
Hayır şimdi bak burada ya. Burada şimdi ben bu telefonu çaldım, bardağı çaldım, kağıdı çaldım. E
Ama şöyle diyelim, bir fabrika atıyor binası.
Çaldıran mı suçlu?
Bir inşaat yaptırıyoruz, başına da bir bekçi koyuyoruz.
Tamam.
Değil mi? Güvenlikçi.
Tamam.
Adam geceleri işte çalıyor, çaldırıyor. O sorumlu, o çaldıran ya biraz.
Abi hanesine giremiyorsun adamın.
Ama çaldırmayacak işte biraz değil mi?
Ya hanesine giremiyorsun, bahçesine giremiyorsun. Ya bu tepeden tırnağa evet eyvallah denetim şart ama ben diyorum ki ya kullan, kaçak kullanıyorsun eyvallah, ona eyvallah etmiyorum ama kaçak kullanıyorsun.
İnsanlarımız da bilsin. Şimdi,
Ya suyu biraz ha, kaçak kullanıyorum ya, nasıl su sayacı yok ya, nasıl okuyan yok, parasını da ödemiyorum ya, aksın akabildiği kadar mı diyeceğiz şimdi bunu?
şimdi Türkiye'de Türk toplumu geçmişten bakıyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın, işte bal tutan parmağını yalar gibi birçok böyle saçma sapan atasözlerimiz var ya. Şimdi komşumuz bir kom- diğer komşumuza zarar veriyor. Arabasını çarpıyor. Görmezden geliyor. Zarar veriyor. Siz de bunu görüyorsunuz. Siz de onu şikayet etmek ne oluyordu? İspiyon etmek oluyordu. Ayıp. Yani toplum bu ayıplanıyor. Halbuki sizin devlete, kamuya, kamu mallarına, komşuya, yani bir başka iki, üçüncü şahıslara zarar veren insanları siz gördüyseniz sizin bunu bir vatandaş olarak bilgilendirmek, yetkilileri bilgilendirmekle mükellefsiniz. Bir. Türkiye'de bu yok. Görmezden geliyor. İşte siz, ya şimdi bak çok basit.
Adam korkuyor ama.
Şimdi sizin komşunuz mutlaka bir yerde su çalıyorsa sizin bundan bilginiz var. Bir komşusu olarak. Sizin bilginiz dahilinde siz bunu bir vatandaş, birey olarak, sorumluluk olarak, vatandaş olmanın sorumluluğuyla siz bunu yetkililere bildirirseniz, o da sizin yaptığınız yanlışı bildirirse toplumda düzelme olur. Şimdi eğitim dediğimiz olay, bir şeyi bozarsak dedik ya hep böyle bozuk gidiyor bir tarafları. İşte bunun hepsi birbiri içerisinde. Eğitim, ekonomi, ekonomi, eğitimi yüksel diyor. Yükselen eğitim daha çok ekonomiyi yüksel diyor. E, yükselen ekonomi daha çok eğitimi yüksel diyor. Neticede standartlar yükseliyor, kalite yükseliyor, ahlak yükseliyor. İşte biz bazı şeyleri öncülemediğimiz için, öncüleyemediğimiz için.
Ben hırsızlıkla eğitimin nereye bağladığını anlayamadım.
Hayır, hayır, şimdi e, şimdi hırsızı, hırsızın bakın hırsızı göz yumarsanız, kanunlar zayıfsa, hırsızı yapan adamı gören de görmezden gelirse o hırsızı kolay yapar.
Hırsızlık hırsızlıktır ya. Hırsızlığın eğitimi, e, tamam hırsızlığın eğitimi eğitimsiz mi olur? Tamam.
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kolay hırsızlık yapan yerler yoktur.
Anladım.
Bizdeki, bu da yine yasalara bağlı. Peki hırsızı aldık, götürdük. Polis e, <laughs> alıyor hırsızı, götürüyor savcıya teslim ediyor. Savcı ifade alıyor, mahkemeye teslim ediyor. Arka kapıdan daha polis oradan teslim ettim imzasını almadan <laughs> arka kapıdan suçlu dışarıya çıkıyor. yirmi yaşına gelmiş bir vatandaş, buraya geliyoruz uzman. Diyor ki yirmi yedi tane sabıkası var. Ya yirmi yaşına kadar yirmi yedi sabıkayı bu adam nasıl yaptı? yirmi yedi sabıka yaparken bu adam birer yıl yatsa yirmi yedi yıl yatmış olurdu. Birer ay yatmış olsa yirmi yedi ay yatmış olurdu. yirmi yaşında bir insanın yirmi yedi tane sabıkası nasıl olur? Şimdi biz vatandaş olarak neticede e, neticede bunu bizim e, Talep etmemizi yasalardan talep etmemiz lazım. Hukuk sisteminden talep etmemiz lazım. Yani hepsi birbirini takip eden, örtüşen, birleşen, bütünleşen işler. Yani birbirinden ayrı değil. Yani kolu vücuttan ayıramadığınız gibi bir durum yani.
Az bir vakit kaldı.
Ne çabuk bitti.
Seçim, tabii, se- öyle değil mi İmam Bey? Se- seçimle seçimle ilgili.
Seçimle ilgili derken yani siz herhalde erken seçim